Aa arkadaşlar biri mi ağlıyor? Gidip bir bakayım da kim ağlıyor? Aa kardeşim ağlıyor. Acaba ne istiyor? Bir biberonu vereyim de bakalım kabul edecek mi? Aa bunu istemiyor. Bir oyuncak getireyim de bakalım oyuncağı kabul edecek mi? Bir Pepe'yi vereyim bakalım kabul edecek mi? Arkadaşlar bunu da istemiyormuş. Bunu da götüreyim. Başka bir şey getireyim. Arkadaşlar, arkadaşlar bir papiti vereyim bakalım papit isteyecek mi? Arkadaşlar bunu da istemiyor. Acaba ne istiyordur? Arkadaşlar konuşan bebeği vereceğim. Bakalım bunu da istiyor mu? Ar- Ya arkadaşlar bunu da istemiyormuş. Ba- bir başka bir şey getireceğim. Bakalım onu da isteyecek mi? Arkadaşlar kesin bunu istiyordu. O Barbie bebeği çok sever. Arkadaşlar bunu da istemiyormuş ya. A- arkadaşlar bu da gelin Barbie. Bakalım bunu isteyecek mi? Arkadaşlar bunu da istemiyormuş. Buldum. Şimdi istediği şeyi getireceğim. Arkadaşlar artık bunu getirmek zorunda kaldım. Şimdi kılıç köpeği vereyim. Aa arkadaşlar bunu sevdi. Sabahtan beri istediği buymuş. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.